Du musst in de Quarantäne äh, bleiben.
Akın abi Almanca bilen arkadaşlar buldu kendini.
Äh, hier kommen.
Und wo geht hin die Reise?
Äh, wir wollen nach Montenegro.
Montenegro. Sehr schön.
Ja, ja, gucken wir mal. Wenigstens zurzeit gibt es keine Quarantäne da. Da können wir raus. <laughs> Ursprünglich wollten wir nach Malta. Und da ist auch wieder Quarantäne eingeführt. Dann haben wir uns anders überlegt nach, äh, nach Montenegro.
Ja,
Ja, es ist alles frei.
das ist, äh, das ist das Leben in Griechenland.
Ja, nicht alle in Griechenland, in, in, in Deutschland, in das
Ja, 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 in Holland ist, ist auch dasselbe, äh, hetzelfde Bullshit.
Brasilien, ja, etwas So das Fernsehen siehst du.
Ja, ich weiß. Das ist, äh,
Wie ist Impfung? Wie? Nein?
Sehr gut, also die meisten Inseln sind frei. Und die haben sie schon letztes Jahr angefangen zu wechseln. Und die Alten sind auch fertig.
Evet, yirmi iki Mart Pazartesi çöp atma bahanesiyle çöpü ee, rıhtıma çıkıyorum. Günde dört kere çöp atıyorum. <laughs> Başka bahaneyle yürüyemiyoruz. Ondan sonra maskemizi falan takıyoruz. Günde bir iki kere polis geliyor. Ben bir kere gördüm. Ee, burada bir tane e, Hollandalı bir abi var. Az evvel yanından geçtim. Ee, o abi Allah kedi çıktı. Çok korktum. O abi şey diyor, geliyor işte bir şeyler geziyorlar diyor, geliyorlar diyor. Septik bir abimiz var burada. Şimdi birazdan yanından geçerken göstermeye çalışacağım. Ondan sonra işte o abi biraz korkutuyor beni şu an. Biraz arkamıza bakma. Triplerine sokuyor. Ee, işte birkaç gün daha buradayız. Perşembeye kadar burada olmayı planlıyoruz. Ee, Perşembe günü hava aslında dinmiyor. Hava acayip kötü bir durum yok. yirmi yirmi beş knot kuzeye gösteriyor. Ama bizim buradan işte yüz altmış artı yirmi beş desek ne yapar? yüz seksen beş mil yolumuz var ve bunu tekten gitmek istiyoruz ve acelemiz yok ve e, rahat gitmek istiyoruz yani. O yüzden nedir ki e, bu yolu rahat gidebilmek için işte bekleyeceğiz yani. Bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Ondan sonra rıhtımımız böyle.
This guy is lying, I think.
Dutchman arkada.
Oh, polisler geliyor diye gelip gelip günde iki kere geliyor. Neyse. İşte durumlarımız böyle. Şöyle rıhtımımızı göstereceğim. Teknemiz burada. Fatih abiler buradalardı. Artık yoklar. Burada bir kefaller var. Kocaman kocaman. Dün bayağı onları yakalamaya çalıştım. Bir tanesini şöyle yakalasam hemen ızgaraya koysam diye. Şu, şurada ama ee, pek başarılı olamadım. Kuru ek şeyle, ekmek içiyle yem yapıp yakalamak istedim. Yakalayamadım. Güzel bir kasaba burası. Ee, burada Babis diye bir arkadaş var. Babis her şeyimizi karşılıyor sağ olsun. Ee, alışveriş istiyoruz. Alışveriş şey yapıyor. Burada bir restoranı varmış. Yarın bize balık pişirecek. Ee, inşallah güzel pişer. Hevesleniyoruz şimdiden. Ee, korsan kayığımız var. İnternet sıkıntı. otuz beş gigabayt e, çekim yapmışım. Bunları yani bugüne kadar yapmışım. E, bunları Deniz Giray'a göndermek istedim bugün. E, bir nokta dört gigabaytı WeTransfer'e koydum. E, ne dedi? altı yüz altmış saat kaldı dedi. Yani altı yüz altmış saat sonra gidecek olduğunu bilsem belki bekleyecektim yani. Ama gitmez yani. Burada böyle bir bay bay diye hızlı bir arkadaş var. Ama, ama her şey çok bakımsız. Herhalde bu da pandemiden dolayı. Belki de bunu işte belki değil yani yüzde seksen turizmle ilgili bir şey de kullanıyorlar ve turizm olamadığı için yazık ya vallahi, üzücü yani. Yağmur başladı yine. Kapaklarımı açtım. Havalandırıyorum. Tamirat atölyem.
Dün çok yağmur yağdı burada. Ee, o yağmur e, hava lodosken e, yağan la, yağmur müthiş çamur getirdi. Sonra Poyraz'la beraber fırtınamsı bir, yani fırtına şeklinde bir yağış oldu. Yani rüzgarda fırtına tadındaydı. O yağışla tekne temizlenmiş tekrardan. Burada e, bize zannediyorum günlük verilen bir kota, su kotası, kotası var. O kota dahilinde teknenin yarısını bile hızlı hızlı yıkayamıyorum. Bitiyor. E, biz işte burada su pahalı falan diyor. Ama suyun kotasının tam günlük mü olduğunu, ne olduğunu tam <laughs> çözemedim yani. Günlük yüz litre mi veriyor, ne yapıyor artık, ne yapıyorsa. Ee, sordum bir şeyler dedi, işte yetmedi. O kadar iyi anlamadım. Yaşıyoruz işte el, el, yorda, el yordamıyla. El yordamıyla yaşıyoruz. Haydi görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Beklemedeyiz. Evet, yirmi beş Mart Perşembe. Artık Plataria'dan ayrılma vakti. Bugün kısa gideceğiz. yirmi beş mil. Korfu'ya gideceğiz. Goiva galiba limanı. Koyu. Orada demirleyeceğiz. Ondan sonra ee, ertesi gün oradan direkt Montenegro. Aşağı yukarı yirmi bir yirmi iki işte yirmi beş saat neyse. Bir tam gece giderek gitmeyi planlıyoruz. Burada beş gündür buradayız. Ee, çok yani çok çok aşırı rüzgar esmedi de. Esti, çok fazla yağmurlar yağdı. Ondan sonra güzel, keyifliydi. Babis var burada. Babis sağ olsun. Ee, bizim her türlü ihtiyacımızla ilgilendi. İşte laundry'den tutun da işte ne bileyim tuz lazım Babis dediğimiz zaman tuz bile <laughs> getirdi yani. Ee, karaya çıkmamamızı her seferinde söyledi. Biz de uyduk kurallara. En fazla şurada ileride çöp konteyneri var. Oraya gidip çöp attım. Ee, uyduk kurallara, bir sıkıntı olmadan beş günlük barınmamızı şey yaptık, sağladık. Günlük otuz euro verdik buraya. Ee, bunun içine elektrik su dahil ama kısıtlı. Kısıtlı elektrik su dahil. Ee, özellikle su anında bitiyor. Ee, ama e, problem değil. İşte her gün yüz elli litre verdiyse su, o bize zaten hayli hayli yetti. Bir şey yok, sıkıntı yok. Zaten depolarımız dolu. Ee, su yapıcımız var. Ee, Onunla ilgili çok sıkıntı yok. E, elektrikle ilgili son gün e, burada bir Hollandalı bir e, abi var. O da bizim bir şeylerimizle ilgilendi hep sağ olsun. E, o da dün akşam geldi işte siz kotayı <laughs> geçtiniz falan dedi. Ondan sonra Akın abi de e, çıkartalım isterseniz falan dedi. Yani sonuçta jeneratörümüz de var. Hani çok zora kalsak çalıştırırız. E, çıkartalım falan dedi. Yok yok çıkartmayın ama işte falan filan bir şeyler artık tam da anlamadık yani. E, hani ben size iyilik yapıyorum mu demek istedi. Yoksa ne bileyim bir şey işte. E, neyse elektriğimiz de sorunsuz şey yaptık. Zaten geceli gece şey çalıştırmıyoruz. Klima mlima ısıtıcı falan çalıştırmıyoruz. Şimdi ben böyle anlatıyorum, izleyenler diyecek ooo vallahi e, şeyiniz donanımınız şey tam. E, öyle bu sefer de böylesi denk geldi. E, otuz feet Bavaria'da denk geliyor. Ne bileyim işte bu uzun yol olduğu için bu sefer böylesi denk geldi. E, klimamız, jeneratörümüz, su yapıcımız, e, yani o yönden şanslıyım yani. E, hepsi denk geldi. Velhasıl durumlar böyle. Hava sakinleşti. E, güneye döndü. E, akşam üzeri yine e, Poyraz'a dönecek ama biz Korfu'ya varmış oluruz o vakte kadar. Buradan yirmi beş mil Korfu. E, durumlar böyle. Burası güzel bir limandı. Güzel bir e, yani tekneden çıkamasak da kötü vakit geçirdik diyemeyiz. E, en azından günlerdir e, demirdeydik, şapadaydık. Şimdi biraz böyle bir kıçımız karaya bağlı kaldı. Bu akşamı da demirde geçireceğiz. Bu akşamı da demirde geçirdikten sonra artık e, Port Montenegro'ya yelken açacağız. Durumlar bu şekilde. Artık hazırlanmam lazım ve çıkmamız lazım. Haydi bay. yirmi beş Mart demiş miydim? Demişimdir. yirmi beş Mart.